2022 yılının ilk karıyla sizlere merhaba diyorum. Bugün lezzetli mi lezzetli, yumuşacık, mayalı poğaça tarifiyle geldim. Vakit kaybetmeden hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle derin bir kabımıza bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay bardağı ılık su. Bunların hepsini iyice bir karıştıralım. Mayalandırmaya bırakıyoruz 3 dakika. Bir yandan poğaçamızın iç harcını yapıyoruz. Tencereme 300 gram kadar kıymamı aldım. 2 yemek kaşığı su ilave ettim. Kavuruyorum. Bir yandan bir tane soğanımı doğradım. Onu da ilave ettim. İyicene kavuralım ve altını kapatalım. Biraz da tuz ilave edelim. Poğaçanın hamurunu yapıyoruz. Geniş bir kabın içine 7 su bardağı unu boşaltalım. Elimizle ortasını açalım. Aktif hale gelmiş olan mayayı ilave edelim. 2 tatlı kaşığı tuz, 10 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tane yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı da ılık suyu ilave edelim ve yoğurmaya başlayalım. Tüm malzemeleri iyice yoğuralım. 2-3 dakika. Gördüğünüz gibi hamurum biraz cıvık. 1 su bardağı daha un ilave ettim. Toplamda 8 su bardağı un kullanmış oldum. Hamurunuz biraz ele yapışır olsun arkadaşlar. 1 saat mayalandırmayı bırakalım. Gördüğünüz gibi hamur mayalandı. Elimi yağlıyorum. Yağladıktan sonra hamurun mayasını indirin. Hamurdan küçük parçalar alalım. Elimizle yuvarlayalım. Elimizle bastıralım. Kıymalı iç harcımızdan biraz koyup hamuru katlayalım. Tepsimize alalım. Yine aynı şekilde hamurdan küçük parçalar alalım. Aynı şekilde iç harcını da koyuyoruz.
Hamurların boyutunu sizler ayarlayabilirsiniz. Ufak veya büyük. Bu size kalmış arkadaşlar. Küçük de yapabilirsiniz. Tepsimi doldurana kadar bu işleme devam ediyorum. Bir tepsisini kıymalı, bir tepsisini de sade yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer tepsiye geçiyorum. Bu tepsimi de sade poğaçalarla tamamlayacağım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İster örgü yapın, ister sadece yuvarlayıp öyle de tepsinize dizebilirsiniz. Hamurları tepsiye dizdik. 10 dakika daha mayalandırıyoruz. Bir tane yumurta sarısına bir çay kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Karıştırıyorum. Hamurların üzerine fırça yardımıyla sürelim. Aynı işlemi diğer hamurların üzerine de yapıyoruz. Son olarak çörek otu serpelim. Tüm poğaçalarımızın üzerine serpiyoruz. Aynı işlemi sade poğaçaların üzerine de yapıyoruz. Yumurta sarısını sürdükten sonra çörek otu serpiyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında 20 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Gördüğünüz gibi poğaçalar nar gibi kızardı. Evet, bir tepsi kıymalı poğaça, bir tepsi de sade poğaça yaptık. Poğaçalarımız sunuma hazır. Herkese afiyet olsun.